bin altı yüz altmış dörtte Avrupa'nın ilk kağıt para krizi patlak verdi. Peki nasıl? Stockholm Bankası Johan Palmstruch tarafından kuruldu ve Avrupa'da ilk kez kağıt para çıkardı. Bu yenilik başlangıçta büyük ilgi gördü. Ancak banka çok fazla banknot basınca işler karıştı. İnsanlar paralarını geri almak için bankaya hücum etti. Banka iflas etti, Palmstruch hapse atıldı. Bu olay modern bankacılığın temellerini attı. Merkez bankaları ve para politikaları doğdu. Günümüzde kullandığımız kağıt para sistemi bu krizden çıkarılan derslerle şekillendi. Stockholm Bank krizi finansal dünyayı derinden etkiledi. Para basmanın tehlikelerini ve düzenlemenin önemini gösterdi. Bu olay ekonomi tarihinde bir dönüm noktası oldu. Peki siz paranızın değerini nasıl koruyorsunuz?